Bu bölümde input fonksiyonundan bahsedeceğim. Input veri girişi yapmamızı sağlayan bir fonksiyondur. Şöyle input diye yazıp parantez açtığınızda buraya herhangi bir cümle yazarsınız ve ekrana mesaj olarak verir. Şöyle ki, öncelikle mesela adınızı ve soyadınızı soran bir fonksiyon yazalım. Ad, ad çizgi soyad eşittir diyorum, input diyorum ve çift tırnak içinde lütfen adınızı ve soyadınızı giriniz şeklinde iki nokta üst üste yazıyorum. Hatta istersen şuraya da bir boşluk bırakabilirsiniz. Böyle bir işlem yapıyoruz. Bunu çalıştırdığımız anda ekrana şöyle bir mesaj verir. Adınızı ve soyadınızı giriniz. Sizin karşı tarafa vereceğiniz cevabı da bunun karşılığı olarak atar. Yani ad ve soyad olarak atar. Peki çalıştıralım. Mesela şöyle çalıştırdık ve şuraya yazdık. Adınızı ve soyadınızı girin. Geliniz buraya ve şuraya adınızı ve soyadınızı yazdığınızda Enter'a bastığınızda evet, buradaki girdiğiniz ifadeyi ad ve soyad değişkenine atamış olur. Sonra siz bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Mesela print fonksiyonunu ekrana yazabilirsiniz. Şöyle dersiniz. Adınız ve soyadınız iki nokta üst üste çift tırnağın dışına virgül ad soyad. Bunu da buraya yaz diyorsun. Yani önce şunu yaz, sonra da bu değişkeni buraya yaz. Deneyelim. Hemen adınızı ve soyadınızı Ali Veli yazalım. Enter'a bastığınızda adınız ve soyadınız Ali Veli olarak yazdı. Bakın önce değişkene atadı. Yazdığınız ifadeyi geldi. Burada bu değişkene atadı ve sonra da bu değişkeni burada da biz kullanmış olduk. Adınız ve soyadınız budur diye ekrana yazdırmış olduk arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuraya selam yazalım. Selam Ahmet Mehmet şeklinde bir şey yazdıralım. Ekrana geliyoruz. Mesela Ahmet Uzun yazdık. Enter'a bastık. Selam Ahmet Uzun yazdı gördüğünüz gibi. Şuraya boşluk koymamıza gerek yok. Çünkü zaten virgül koyduğumuzda araya boşluğu otomatikman koyuyor. Yine çalıştıralım. İşte şuraya Ahmet yazdığımızda Enter'a bastığımızda selam Ahmet. Virgül olduğu için araya boşluk koydu arkadaşlar. İki tane ifade yazmış olduğumuz için buraya. Peki bu günlük hayatta nasıl kullanabiliriz? Biraz daha ilerletelim biz bunu. Şöyle bir şey yapalım. İşte sayı girdirelim. Eşittir input diyelim. Lütfen bir sayı giriniz. Şimdi bir sayı giriniz dedik ve enter'a bastık. Sonra da bu sayıyı kullanmak istiyoruz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şudur. Input ile herhangi bir veri girdirdiğinizde sonucu yazı olarak algılar. Yani string olarak algılar. Mesela şöyle yapalım. Print diyelim. Type sayı. Type parantez açıp sayı. Bunun yani girdiğin bu mesela buraya 5 yazdıralım. Sonra bunun türünü yazdıralım. İşte şöyle bir not da yazalım virgülün önüne.
Girdiğiniz ifadenin türü iki nokta üst üste işte type'ını da yazdıralım. Tamam. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle mesela bir sayı giriniz. Buraya 5 yazıp enter'a basın. Girdiğiniz sayının, girdiğiniz ifadenin türü class string yazdı gördüğünüz gibi. Bakın string olduğunu belirtti. Demek ki bu bir metin. Mesela şöyle bir şey yapamazsınız. Dersiniz ki print sayı üzeri, mesela sayı üzeri 2 diye. Bunun karesini al diyorum mesela. Girdiğiniz sayı mesela 5 girelim. Ekrana 5 yazıp enter'a bastığında bakın hata veriyor. Neden? Çünkü bunun bir yazı olduğunu düşündüğü için bunu aslında girdiğiniz ifadeyi yazı olarak algıladı. Yazı olarak algıladığı için bunun karesini alamadı. Ama biz şöyle bir işlem yaparsak, mesela dersek ki sayı veya işte kare eşittir. Önce sayıyı integer'a çevir. Sayıyı integer'a çevir. Yani bu yazı da olsa siz buraya 5 yazdınız diyelim. 5'i yazı olarak algıladı. Önce tam sayıya çevir. Sonra da karesini al derseniz sonra da ekrana da kare yazdıralım. Böyle bir ifade yazalım. Hatta önüne de girdiğiniz sayının karesi iki nokta üst üste, şu araya da virgül koyalım. Şöyle bir şey yapacaktır. Önce sayıyı girdiniz. Bunu sayı olarak yazdım. Mesela 5 yazı olarak 5 olarak aldım. Sonra siz bunu integer'a çeviriyorsunuz. Evet, sayıya dönüşüyor. Sonra da karesini alıyor ve şu ifadeyi atıyor. Kareyi de getirip buraya yazdırıyorsunuz ve ekrana girdiğin sayının karesi virgül kare. Böyle bir durumda ne yapacaktır? Mesela biz ekrana 5 yazıp enter'a bastığınızda bakın girdiğiniz sayının karesi 25. Başka bir şey yapalım. Şöyle 1, 1, 1, 1, 1111 yazalım. Girdiğiniz sayının karesi şudur dedi. Bakın gayet basit bir şekilde çözmüş oldu arkadaşlar. Eğer ben buraya küsuratlı bir sayı girersem, mesela geldim 5.55 yazdım. Veya aşağı yuvarlasın diye 5.4 yazıp enter'a bastığımda bakın bunu integer olarak algılamadı arkadaşlar. Neden? Çünkü burada küsuratlı bir sayı var. 5.4'ü yani bunu integer'a çeviremedim. Şimdi burada integer olmama riskine karşı, küsuratlı sayı olmasına karşı float diye girersem daha mantıklı olur. Yani çünkü bir kişi buraya küsuratlı sayı da girebilir. Böyle bir durumda bunu float'a yani küsuratlı sayılara çevir dediğimde bakalım nasıl bir sonuç üretecek. Mesela 5,4 dediğimde bakın girdiğiniz sayının karesi budur dedi. Ve sonucu üretti. Tabii burada şunu da yapabilirsiniz. Burada çok uzun virgülden sonra çok fazla, tabii virgül diyorum ama burada nokta kullanılır. İngilizce karakterlerde küsuratları ayırmak için nokta kullanılır. O yüzden Python'da da siz küsuratları virgülle değil noktayla ayırmanız gerekiyor. Buna dikkat edin. Şurada da kullandık. Yani 5,4 yazarsanız 5 ve 4'ü ayrı sayılar olarak görür. Çünkü virgül parametreleri ayırmak için kullanılır.
Burada küsuratları ayırmak için nokta kullanmanız gerekiyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burada tabii çok uzun bir sayı yazdığı için arkadaşlar siz herhangi bir sayıyı bir yere yazdırırken mesela şöyle düşünün. Print 5 nokta şöyle uzun bir sayı yazdırmak istediğiniz zaman ekrana bunu yazar. Şöyle yapalım da. Şimdi bunu yazdırdığın zaman çok uzun olur. Bunu kısaltmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle yapalım. Bunu biraz aşağıda yazdıralım. Önüne yuvarlama, round ifadesini yazarsınız. Round. Bu sayıyı yuvarla. Virgülden sonra mesela 2 yazarsam bunu 2 basamağa kadar yuvarla. Yani 5.64. 3 yazarsam 3 basamağa kadar yuvarla gibi bir anlamı vardır. Şuraya bir şey yazalım. Mesela 3 basamağa kadar yuvarla dediğimde bu oldu. Şimdi aynı şeyi burada da yapabilirsiniz. Dersiniz ki mesela kare eşittir round diyelim. Karenin 2 basamağa kadar yuvarlanmış halde. Direkt burada da yapabilirsiniz. Bu şu anlama geliyor. Böyle bir ifade normal matematikte hatalıdır ama yazılım dillerinde hata değildir. Mesela karesini aldım. Uzun bir sayı 5,999 diye gitti. Burada da mesela 5,99'u alır şuraya yazar. Sonra da iki basamak yuvarlar 5,99 olur. Ve bunu da yeni ifade olarak yazar. Deneyelim. Sonra da alır sonucu buraya aktarır. Yapalım hemen. Şuradan yapalım. Mesela 5,5 nokta pardon 5.4 yazdım. Girdiğiniz sayının karesi 29.16 dedi. Sonra da diğer işlemi yaptı gördüğünüz gibi. Demek ki bunun karesini almak istiyorsanız şurada uzun bir ifade vardı. Bunu yuvarlamak için round'u kullandık arkadaşlar. İlk aşamada da şöyle bir şey yapalım. Bir tane kübün hacmini bulalım. Önce yarıçap girmesini isteyelim. Yarıçap eşittir. Input diyelim. Lütfen kürenin yarıçapını giriniz diyorum. Tabi girilen ifade string olarak oluşacağı için ben bunun önüne float diye yazarsam bunu da Python kabul eder. Ne yapar? Önce ekrana böyle bir ifade gelir. Girdiğiniz ifadeyi alır, yazı olarak kabul ettiği için önce float'a çevirir. Yani küsuratlı sayıya çevirir. Sonra da yarıçap değişkenine atama yapar arkadaşlar. Tamam. Buraya kadar güzel. Yarıçapı hesaplatacağız. Şimdi yarıçapı veri olarak gireceğiz. Hacim hesaplanırken 4 bölü 3 pi r küp olarak hesaplanır. Daha doğrusu hacim. Hacim diye bir değişken alıyorum. Eşittir 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. Yani yarıçapın küpü olarak hesaplanır. Burada pi sayısını arkadaşlar biz direkt elle yazalım. Pi'yi siliyorum. 3.1 4 1 5 9 26 54 pi sayısını bu kadar hatırlıyorum arkadaşlar. 4 bölü 3 pi r küp. Yarıçapın küpü. Bunu hesaplayacak. Tabi bunu çok küsuratlı bir ifade olur. Bunu da direkt round fonksiyonu içine alıp Virgül 2 yazıyorum. Bakın şunu hesaplar, burada bir sayı çıkacak ve iki basamağa kadar round edecek, yuvarlayacak. Tamam. Sonra da ekrana yazalım. Ne yazalım? Print fonksiyonuyla girdiğiniz kürenin hacmi diyorum, virgül hacim yazıyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Mesela yarıçapı 5 ise hacmi 523.6 santimetre küp, hatta şuraya da santimetre küp eder yazalım. Bakalım ne yapacak. Mesela 5 dersem girdiğiniz hacmi işte şu kadar santimetre küp eder diye yazdım. Burada şunu da yapabiliriz. Hani yarıçapı buraya da yazdırırız. İşte dersiniz ki işte yarıçapı bu kadar, hacmi de bu kadardır gibi <clears throat> ifadelerde yapabilirsiniz. Mesela bunun alanını da hesaplayalım. Şurada alan hesaplatalım önce. Alan eşittir diyelim. Alan hesaplamak için formülümüz arkadaşlar, bir bakmam lazım notlarıma. 4 pi r kareymiş arkadaşlar. Eşittir diyorum. 4 çarpı pi sayısı çarpı pi sayısı, yani 3.14159 54 4 pi r kare. R yarıçap, yani yarıçap üzeri 2. Bunu da yine yuvarlayalım. Etrafına round yazalım ve şuraya da virgül koyup iki basamağa kadar yuvarlayalım. Sonra da gelelim, diyelim ki girdiğiniz şey, yani şöyle diyelim print girdiğiniz küpün yarı çapı dedim, virgül, şuraya da yarı çap yazdırsın. Santim ve hacmi ise işte şuraya da hacim yazalım. Santimetre küptür. Alanı ise işte ne diyelim? İşte alan virgül santimetre kare eder şeklinde bir cümle yazalım. Ne yapacaktır? Buradaki şu hesaplamaları yapacak ve sonra da gelecektir. Şunu yazacak. Önce girdiğiniz küpün yarıçapı yazacak. Ardından yarıçap. Şuradaki girdiğiniz ifadeyi buraya aktaracak. Sonra da gelecek işte santim ve hacmi ise şunu yazacak. Santimetre küptür. Alanı ise alan. Bakın çift tırnağın dışına yazdım ve virgülden sonra yazdım. Bunu da alıp buraya aktaracak ve santimetre kare eder. Girelim. Yarıçapını 5 girelim. Girdiğiniz yarıçapı bu kadar santim, hacmi bu kadar, alanı da bu kadardır dedi arkadaşlar. Böylece hesaplamaları yapmış oldu.
Şimdi bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir öğrencinin adını soyadını girelim ve notunu da girelim. Bunları ekrandan tek tek isteyelim. Sonra da puanını hesaplatalım işte. Adınızı soyadınızı işte puanınızı girin, kaçıncı sınıfta olduğunuzu giriniz gibi bir ifade yapalım. Şimdi önce eşittir, daha doğrusu adı soyadı diye bir değişken tanımlayalım. Eşittir input diyelim. Lütfen adınızı ve soyadınızı giriniz yazsın. Tamam. Bunu girdikten sonra bu sefer işte puan diye bir değişken tanıyalım. Eşittir input diyelim. Lütfen puanınızı giriniz yazdıralım. Sonra da başka ne yazdıralım? Kaçıncı sınıfta olduğunuzu da yazalım. İşte sınıf eşittir input diyelim. Input lütfen kaçıncı sınıfta olduğunuzu giriniz. Şimdi bunu da girdikten sonra artık bu üç değişkeni atayım. Önceki bunu yazacak, sonra bunu yazacak. Sizin girdiğiniz verilere göre işlemler yapacak. Peki sonra da ekrana diyeceğiz ki işte mesela işte Sayın Ahmet Mehmet aldığınız puan şu olup sınıfınız ise şudur. Gelecek yıl şu sınıfta olacaksınız. İşte 5. sınıfa geçeceksiniz vesaire vesaire. Böyle bir şey yaptırmak istiyoruz. Öncelikle şöyle yapalım. Print diyelim. Bunu format diye bir kod vardı hatırlarsınız. Format diye bir kod yazmıştık ya. Sayın diyelim. Format kodunu kullanırken şunu yapıyorduk. Süslü parantez. Diyorduk işte sayın işte Ahmet Mehmet diyeceğiz. İşte aldığınız lütfen işte puanınızı giriniz vesaire vesaire dedikten sonra Ahmet Mehmet işte aldığınız puan Sayın Ahmet Mehmet aldığınız puan işte şudur. Puan da buraya girdirelim. Yani şu puan ifadesini buraya girdirmiş olalım. Olup sınıfınız ise süslü parantez şeklindedir diyelim. Gelecek yıl ise şöyle diyelim. Gelecek yıl ise işte şununcu sınıfa geçeceksiniz. Bunu hesaplatalım. Ardından da tabii ki format yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Öncelikle şimdi puanı sayıya çevirelim öncelikle. Ne yapalım? Float mı olur? Tam sayı mı olur? İşte mesela 85 aldım. Integer olsun. Öncelikle puanı integer'a çevirtelim. Yani puan değişkeni integer olsun. Ne yapacak? Buraya 5 yazarsa integer yazmış olsun. Sınıfı da integer yapalım aynı şekilde. Integer yani tam sayıya çevirtelim ki burada yazsın. Yani şöyle yapacağız arkadaşlar doğal olarak. Adı ve soyadı ilk yere yazacağı için şuraya adı soyadı yazdıralım. Sonra Puanı buraya yazdır. Puan, şuraya puan sayı formatı olması önemli değil. Puanı buraya yazdıralım. Sınıfı da buraya yazdıralım. Çünkü ilkine adını soyadını, sonra puanı, sonra da sınıfı yazdıracak. Bir dakika. Adı soyadı buraya, puanı, sınıfı. Gelecek yıl ise bir sınıf üste çıkacak değil mi? O zaman gelecek yıl bir sınıf üste çıkacağı için sınıf artı 1 yazmamda herhangi bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Neden? Çünkü sınıfla ilgili bu bir matematiksel işlem. Evet. Yani metin olsaydı artı bir problem çıkarırdı. Fakat ne demiştik? Bunu tam sayıya çevirdiğim için bakın tam sayı olarak algılayacak ve buna 1 ekleyecek. Hadi deneyelim. Çalıştıralım. Adınız ve soyadınızı girelim. Ali Veli. Enter'a basın. Lütfen puanınızı giriniz. İşte 75 puan. Enter. Kaçıncı sınıfta olduğunuzu yazın. 4. Bakın Sayın Ali Veli aldığınız puan 75 olup sınıfı size 4'tür. Gelecek yıl 5. sınıfa geçeceksiniz şeklinde yazdım. Burada herhangi bir problem yok. Tabii siz burada şunu yaparsanız, sayı girmek yerine yazı yazarsanız tabii burada sıkıntı çıkaracaktır vesaire. O tür sıkıntılar için ayrı bir konu. Onları da gelecek videolarımızda anlatacağım. Hiçbir hata yapmadığını varsayarak bakın bütün verileri doğru girdi. Doğru girdiği için bu da doğru şekilde çalıştı. Fakat programlama yapıyorsanız ve başka birini, kullanıcınız bambaşka birisi ise tabii karşı tarafın hata yapacağını her zaman dikkate alın arkadaşlar. Hani bir tane video vardır, YouTube'da çok dolaşır. Siz bir tane çelik yelek yaparsınız. Müşteriye dersiniz ki bak çelik yelek yaptım, bana ateş et. Fakat müşteri çelik yeleğe ateş etmez, ayağınıza ateş eder. Yani bu ihtimallerin her zaman olacağını yazılımda da biliyor olmanız lazım. Karşı taraf her zaman hata yapabilir. O alır adam buraya puan yazacağı yere ismini yazar. Hop sistem hata yapar, hata verir. Program hatası oluşur. Siz de bununla uğraşıp durursunuz. Yapılacak bütün hataları tahmin etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de yaptırabiliriz arkadaşlar. Buraya bir de derecesini yazdıralım. Yani print, işte diyelim ki sayın işte şu kişi puanınız, işte puanı yazacak buraya ve dereceniz işte şudur şeklindedir. Burada bir ifli koşul yazacağız. Yani buraya derecesini de yazdıracağız. Mesela 45 aldıysa 1 puan alacak. 0 ile 45, 0 ile 44 arası derecesi 1 olacak. 45'ten 55'e kadar 2 puan almış olacak. 55'ten yukarı ise 3, işte 70'in üstünde ise 4, 85'in üstünde ise 5 verecek. Böyle bir şey yapacağız. İşte bunlarda da koşullar kullanacağız. İlerleyen videolarda koşullardan bahsedeceğim ama kabataslak şöyle yapacaksınız.
Diyeceksiniz ki if diyeceksiniz. İşte puan <clears throat> küçüktür 45 ise veya küçük eşittir ifadesini de kullanabilirsiniz. 44'ten küçük eşitse, küçük eşittir böyle yazılır arkadaşlar. 44'ten küçük eşitse, bunlardan da yine detaylı bahsedeceğim ama kabataslak eğer 44 de dahilse küçük eşittir 44 bu şekilde yazılır. Ve iki nokta üst üste koyacağım. Enter'a bastığımda bakın tab tuşuyla ileri aldı. Bu ne demek? If'in altında bunun devamı olan bir kod yazıyorum. O zaman diyorum ki 44'ün altında ise derece eşittir 1. Tamam. Sonra da bakın eğer 44'ün altındaysa dereceyi 1 olarak atacak. Bu sefer if'in altında devam etmeyeceğim. Şurada devam edeceğim arkadaşlar. Geriye alıyorum. Şurada elif yazıyorum. Şöyle else if aslında bu. Yani bu değilse ne yapayım? Bu değilse şu koşula bak. Diyeceğim ki puan bu sefer küçük eşittir 55 ise 50, pardon 55 dahil değil, 54'ten küçükse bu sefer derece eşittir 2 yaz. Değilse şuna bak bu sefer else if, yani elif diye yazılır. Puan küçük eşittir 70'in altındaysa, daha doğrusu 69'dan küçük eşitse bu sefer de derece eşittir 3 yazıyorum. Elif diyorum, puan küçük eşittir 84 ise bu sefer diyorum ki derecesi eşittir 4. Elif veya işte başka bunun dışında kalan bütün koşullar içinse derece eşittir <clears throat> 5 yazıyorum. Şimdi böyle bir kodlama yaptık arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Önce bir if diyorum. Eğer diyorum puan 44'ten küçük eşitse derece 1. Bakın burada bir tab tuşuyla ileri almış olduk. Çünkü bu bunun altında bir kod. Yani bunu sağlıyorsa bunu yap. Kodlamayı bu şekilde yapıyorum. Fakat sonra tekrar bunu başa aldım. En sola aldım. Çünkü bu bitti. Eğer diyorum bunu sağlamıyorsa şunu yap. 54'ten küçük mü? Küçükse şunu yap. Ve sonra da tekrar en sola aldım. Bu da değilse şuna bak. Eğer öyleyse şuna yap. Değilse buna bak. Cevap doğruysa bunu yap. Bunun dışında kalan bütün şeyler için de else yaptım. Else if yapmadım. Çünkü burada bir koşul var. Else if. Bunu yine detaylı olarak anlatacağım ama şimdi böyle bir işlemi yaptık. <clears throat> Değilse 5 ver diyorum. Şimdi şunu yapacağım. Geldim işte buraya formatı artık uygulayacağım. Sayın diyeceğim. Mesela nokta format. Diyeceğim ki adı ve soyadını buraya yazdır. Yani şu adı ve soyadı olacak. Puanı da şöyle yazacağım. Virgül puan.
Ve üçüncü parametre ise derece olacak. Yani dereceyi de şuraya yazdır. Peki hesaplatalım arkadaşlar. Şöyle yapıyorum, çalıştırıyorum. Adı soyadı Ali Veli. Puanı girelim. Şu. 55 girelim. Kaçıncı sınıfta olduğunu diyelim. 4. sınıf fark etmez. Zaten onu kullanmıyoruz. O parametre öylece kaldı. Sayın Ali Veli puanınız 55, derecesi 3'tür. Tekrar çalıştıralım. Ali diyelim. İşte puanınız mesela 74 diyelim. 3. 4. sınıfta fark etmez. Sayın Ali Veli puanınız 74, derecesi 4 şeklindedir. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Çalıştıra bastığım anda şöyle bir şu bölgeye dikkat edin. Ben adı ve soyadım, yani input bana bir şey soruyor. Doğal olarak program hala çalışıyor. Şurada da bakın çalıştır butonu yok, durdurma butonu var. Ben durdura bastığımda artık herhangi bir işlem yapmaz. Burada durdurur. Tekrar play tuşu burada çalışır. Bakın çalıştırdığım anda play tuşu yeniden çalıştıra dönüşüyor ve durdurma butonu da var. Ben buraya A yazdım, 4 yazdım, işte 4 yazdım falan filan. Puanınız 4, dereceniz de 1'dir dedi ve durdu program. Yani siz buraya veri girmezseniz burada hala program çalışıyor olduğu için beklemededir. Yani şurada stop butonu vardır. Stop butonuna bastığınızda çalışmayı da durdurur arkadaşlar. Evet, input ile ilgili anlatacaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Input demek ki her zaman string olarak algılıyor girilen ifadeyi. Siz onu integer mı float mu ona kendiniz karar vereceksiniz. Şu aşamalarda dönüştürebilirsiniz. Ve ondan sonra girilen ifadeleri eğer sayıya çevirdiyseniz üzerinde işlemler yapabilirsiniz. Ve sonra da işte burada gördüğünüz gibi bir önceki aşamada formatı tekrar tekrar anlatacağımızdan söz etmiştik. Formatla bunları ilgili yerlere yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Burada daha önceki kullandığımız kodları sıklıkla tekrar edeceğim ki aşinalık da oluşsun. Zaten bu bir yazılım dili olduğu için yazılım dillerinde tekrar etmeniz, tekrar tekrar o kodları bir daha kullanmanız, farklı bakış açılarıyla kullanmanız çok önemli. Yoksa yazılım dilleri normal bir bilgisayar programına benzemez. Yani bir Word, Excel öğrenmek gibi bir şey değildir. Word'de, Excel'de belki bir kere gördüğünüzde, ki orada da genelde olmaz ama orada da sık sık tekrar etmeniz lazım. Bir Word programı PowerPoint kullanmaya benzemez. Her şeyi sıklıkla tekrar edip tekrar tekrar bunlarla karşılaşmanız gerekiyor ki bilinçaltınıza işlesin. Yazılım dilleri konuşma dillerine çok benzerler. Bunu sıklıkla ifade ediyorum. Konuşma dillerinde bir şeyi hani öğrendim ama konuşmaya geldiğinizde konuşmanız çok zor. Niye? Hatırlayabilmeniz gerekiyor vesaire. O yüzden bol bol pratik yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu tür kodları sıklıkla göreceksiniz ki günlük hayatta gördüğünüz anda gözünüz kapalı bu kodları kullanabilmeniz için sıklıkla tekrar edeceğim arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.